Siyasi parti kurmayı düşünüyor musunuz? Bu siyaset arenasındaki ne diyelim çölleşmişliğin içerisinde böyle bir siyasi parti kurarak bir vaha oluşturabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Yok, ben o şekilde bir hizmet anlayışım yok. Yani biz peygamberi metodu izlemeyi tercih ediyoruz. Peygamberler hiçbir taviz vermediler ve la ilahe illallah diyerek ortaya çıktılar.
Hı hı.
Sancaklarında sadece la ilahe illallah yazıyordu. Başka bir dava yazmıyordu. Partiler ise sancaklarına başka davalar yazmak zorundadırlar. Yani büyük Türkiye gibi, işte daha güçlü Türkiye gibi, ben daha güzel yaparım, diğer partiler iyi yapamaz, ben daha iyi yaparım gibi kendini övme üzerine kurulmuş bir sistemdir parti sistemi.
Hı hı. Hı hı.
Yani onlar kötüdür, ben iyiyim, ben daha iyi yaparım, onlar bilmez. Bu tarzda bir hizmet bence doğru değil. Yani bu şekilde iktidara gelmek, kendini överek, başkalarını kötüleyerek, ben onlardan iyi yaparım diyerek iktidara gelmek bu doğru bir yöntem değil.
Evet hocam. Hı hı.
Ayrıca da Allah Azze ve Celle'nin bir hareketi desteklemesi için o hareketin Allah adına ortaya çıkması lazım.
Evet hocam.
<clears throat> La ilahe illallah diyerek sancakta bir tek bu yazmalı. Onun da işte halkın anladığı dille ifade edecek olursak Allah'ın dünyasının Allah'ın dediği olmalı. Allah'tan başka ilah yok demek, tek otorite o olacak, onun dediği olacak. O halde Allah'ın dünyasının Allah'ın dediği olmalı demektir.
Hı hı.
Bu şekilde ortaya çıkmak lazımdır. Ve buna zaten şimdiki devlet düzeni buna müsait değildir.
Evet.
Yani birisi kalkıp da Allah'ın dünyasının Allah'ın dediği olmalı dediği zaman zaten ona parti ya kurdurmazlar ya kurdursalar da ertesi gün tekrar kapatırlar.
Evet.
Biz tebliğ biçiminde hizmet yapmayı doğru buluyoruz. Dinden, yani bir, tevhidi öne çıkarmayı, iki, dinden taviz vermemeyi, dik durmayı ve taviz vermemeyi. Bu iki prensibi prensip olarak, ya Kur'an'ın prensipleri bunlar. Biz bunu kabul ediyoruz. Parti metodu buna uygun değil. İnanmadığımız şeyleri söylemek zorunda kalacağız.
Evet.
Mesela yani milletvekilleri nasıl yemin ediyorlar? O yemini eden milletvekillerinin birçoğu onlara inanmıyor. Yani adam mesela diyelim ki belki Mustafa Kemal'i sevmiyordur ama Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma diye yemin ediyor. Laikliği belki doğru bulmuyordur ama laiklikten ayrılmayacağıma diye yemin ediyor. Yalan söylüyor. Yani İslami hizmet metodunda böyle bir yalancılık yok. Tevhidi öne çıkarmamız lazım ve herkes her an ölme ihtimali var insanların. Doğrudan doğruya biz İslam'ı anlatmalıyız. Açık bir şekilde konuşmalıyız.
Evet hocam.
Ölmeden evvel herkes tevhidi duymalı. Tevhidi duymalı, bu şekilde ölmeli.
Mutlaka.